Tıkı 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 tıkı.
Hasan gene başladın.
Düşüneyim Ramiz Baba.
Ya içinden düşün, sessiz sessiz, sessiz tıkırda.
Bir terzi, o ben olayım. Bir günde bir gömlek, yok iki gömlek, iki pantol, bir de ceket dikerse ki diker. Öyleyse haftada 7 gömlek, 7 pantol, 14'te ceket dikmiş olur ki diker. Bu terzi gömlek en pantolonları bir akçeden, ceketleri iki akçeden satarsa ki satar. Öyleyse haftada kazanır 20 akçe. Haftada 20 akçe kazanan terzi 2 haftada ne kazanır? Öyleyse kazanır 50 akçe. 50 akçe kazanan 2 haftada öyleyse kazanır bir ayda tam 35 akçe. Öyleyse bu terzi öyle sanayım zengin olur.
Benim gibi mi Hasan?
Öyle senin gibi.
Çocuklar, haydi biraz cebir çalışalım yoldayken. Terzi Hasan dayımız var bizim. Terzi Hasan dayımızın dikiş makinesi var, öyle mi?
Var öyle.
Terzi Hasan dayımız günde 2 gömlek dikey.
Yanlış, sual yanlış. 2 gömlek, 2 pantolon, bir de ceket dikey.
Misal deyim Hasan, misal.
Misal de yanlış.
Terzi Hasan dayımız günde 2 gömlek dikerse haftada kaç tane gömlek dikmiş olur çocuklar?
14 Muallim Efendi.
Kaç?
14.
Aferin.
Sual yanlış.
Ben geldim.
Hoş geldin Bedia teyze.
Hoş buldum. Kızlar, ananız nerede?
Manastır'a gittiler. O mektepler arası
Müsabaka mı arayayım?
He, müsabaka var ya, oraya gittiler.
Ha, saygı, unutmuş idim.
Buyur Bedia teyze otur.
Ha?
Haydi otur.
Hadi. Buyur. Ha. Hey. Kızlar nasılsınız, iyi misiniz? Vayde kızım, sen nasılsın?
Sağ ol Bedia teyze, iyiyim.
İster misin kahve yapan?
Yok Hatice kızım, kahve yavaş yavaş bırakayım, başlamışım içem hep şifalı çaylar.
Sen nereden bile Bediye abla?
Ha kız bak, unutacak idim söyleyeyim. Münevverlerden gelim. Bilir misiniz ne var yeni eski? Talipleri çıktı Münevver'in.
Aa, talipleri mi?
Kim?
Ya.
Em niçin?
Nasıl niçin kız evlenmek isteyler karıyla? Ne kadar çok talip şaşarsınız. Ama hepsi para peşinde.
Aa, ondan ötürü sabahtan beri hep insanlar gelip burada soraylar Münevver Hanım'ın evi nerede?
Buraya da gelmişler.
Geldiler ya. Bak kız duydun mu abla, Münevver Hanım'a talipler çıkmış.
Münevver teyzenin yaşı da çok değil mi senin ka?
O
Aa, ne yaşı kız sen gene bak yaştan laf edi. Yaş at pazarında sorulur kızım. Münevver'in yaşına gelince vallahi bak şimdi doğru söyleyeyim. Ben ne kadar hatırlayayım Münevver Hanım yapaydı arkadaşlık benim büyük annemle.
<laughs> Gülme misin abla? Bedia teyze ne kadar daha genç ilahi.
Ya.
Tı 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 maşallah maşallah.
Maşallah ya maşallah. Sen de kız.
Maşallah.
Maşallah de nazar değmesin. Vallahi bakın söyleyeyim bir şey. Karı dediğin kendisine bakacaktır. Kızlar bu benim güzellik melemim. Karı dediğin kendisine itibar yapacak. Çeşit kaideler yapacak. Karının yüzü tepsi gibidir. Ne kadar çok kalay koyarsan, ne kadar çok kalay sürersen o kadar az küflenir.
Aa, ver bakalım.
Al tat bak kız. Yagla yagla yüzünü. Çok güzel.
Duydun mu kız abla bak yüze sürülmüş.
Duyayım be Zarife, ne oluyorsun sagır değilim. Aa.
Kız abla.
Aa.
Demek istemiyorsunuz veresiniz parayı öyle kolay ha?
Yok yok, ebedi vermeyiz. Para kocamın parası. Öyle kaptırır mıyız gügümcüye gügümcüye?
Ha beni öyle kolay na, el alemin eline verirsiniz ha.
Ama kocan olacak, ne kadar güzel. Kendi evin olacak, kendi yuvan olacak, kendi yatağın olacak yatasın.
Bak buraya. Vallahi yolarım saçlarını birer birer.
Aa, niçin?
Niçkonun canı için. Demek beni bile defedesiniz istiyorsunuz ha?
Yok, onun için demedim, ben şey için dedim.
Ha ne için dedin?
Zaten sıkmayısın bu eve. Al başını git de anacığım.
Ha sen git Mori gelin, sen git. Duyaysın ha. Sen git Mori evden, sen git evden.
Ama kafama geldi.
Dur Mori, daha da bir tane kafana gelecek. Oh, inşallah boynuzların çıkar ha.
Ama anlatırdı.
Ama senin sözlerin beni daha çok akırtırdı Mori.
Ben seninle konuşmam.
Ba ben Mori istemem gülem yüzüne.
Bak, gidem bak. Bensiz mahvolursun.
Git, git Mori gelin kako pelin Mori.
Öyle olacak zaten, gideceğim.
Kır kafanı.
Hı? Hı?
Kız Bedia teyze sahiden de parlaysın güneş gibi oldu bile tef gibi.
Vallahi öyle.
Hı?
Gördün mü abla?
Allah'ım ya Rabbim. Oynaştırabilir misin ağzını?
Sürme sakın, sürme.
Bedia teyzenin suratına ne oldu böyle?
Ay hiçbir şey olmadı kuzucuğum. Bak ne kadar güzel tabak gibi oldu suratı.
Bedia teyze ne var tete bunun içinde?
Ben istemeyim. Yok.
Kal sağlıkla. Fatma'ya selam söyleyin.
Aleykümselam.
Niçin bunları tekrarlayasın papagan gibi kim ne söylese?
Ne yapayım?
Hadi hayırlı günler Bedia teyze.
Sana da, sana da.
Haydi kız biz de sürelim bunu. Hem olalım def gibi.
Vallahi bilmiyorum ha. Haydi sür.
Vallahi ben sürmem.
Ben geldim.
Gül ki geldin. Hoş geldin.
Kaynanam beni kovdu.
Aa, niçin kovdu?
Hem dövdü.
Dügdi, Münevver teyze. İnanma.
Kafama terlik fırlattırdı.
<laughs> Niçin?
Sen kim bilsin ne söylemişsindir de öyle yaptı.
Dügümcü baba isteymiş evlensin onunla.
E biliz.
Ben de dedim evlensin. Alsın başını gitsin. Zaten sıkmayısın bu eve dedim. Fena mı dedim.
De, buyur.
Çokum fena. Geldim beni güldürün.
Hah, de gene buyurun.
Gel kız kardeş, çoksun pis. Gel.
Nevreste, sen niçin gitmeyisin ananlara alsınlar senin o fenalığını?
İstemeyim ağlayam, isteyim gülem.